Arkadaşlar Minecraft Survival'ın 4. bölümüyle karşınızdayım. Yanımda tabii ki Demir var. Hoş geldin Demir.
Hoş bulduk.
Evet, önceki bölüm evimizi yapmıştık hatırlarsanız. Bakın evimizi tekrardan göstereyim ama evimizi bitirmiştik. Bu bölüm aklımda birkaç fikir var. Öncelikle Demir'in evine, yani Demir'in bölgesine gideceğiz, ziyaret edeceğiz. Demir de burada.
İnşaatlarımız hala devam ediyor.
<laughs> Ay. Demir'in bölgesine ziyaret edeceğiz. Tabii ki uzun bir yol olacak çünkü bayağı uzak. Sudan gideceğiz tekneyle, sonra bir de yürüyeceğiz. <laughs> Bayağı uzun yani. Haritamız şu an ekranlarınızda. Şu an ekranda haritayı görüyorsunuz. Bayağı uzun yol gideceğim. Hızlandıracağım orayı da, size yolu gösteririm ama hızlı şekilde. Sonra ziyaret ettikten sonra evimize gelip evimizi değiştireceğiz. Tabii ki depolamayı falan yaparız. Bölümümüz böyle olacak. İlerleyen zamanlarda göreceğiz zaten. Şimdi arkadaşlar ben Demir'e gitmekle yola koyuluyorum. Uzun bir yol olacak. Siz de burayı hızlandırılmış şekilde izleyeceksiniz. Hadi iyi seyirler.
Hadi bakalım.
Demir'in evine de geldik. Bakalım Demir bizi nasıl karşılayacak. Demir Bey. Vay vay.
Hoş geldiniz.
Eviniz bu mu?
Ev değil o. O köylü evi.
Ha, köylü evi.
Evet.
Anladım. Ziyaret bakabilir miyiz içine?
Bakabilirsiniz tabii ki de. Ben de size ikramımızdan buyurun.
Arkadaşlar bayağı uzun yoldan geldik. 120'deyiz şu an. 580 eksilerdeydik ya. Gördüğünüz gibi Demir'in köylü eviymiş. Yani kendi evi değilmiş. Evet, köylüleri burada kalıyormuş.
Hadi.
Ama daha köylü yok. Vay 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 vay.
Alın beyefendi ikramımız.
İlk defa gideceğim. Nasıl tadı?
Güzel güzel.
Ama aç, aç değilim.
Güveç. <chuckles>
Biz et yediğimiz için bakın.
Biz de yetiyoruz.
Demir yapma, patladı. Aa, hala kapalı ya.
<chuckles> Yarım kalbim kaldı.
Ha, false yapıyorum. True yapacağım ya. Doğru benim arkadaşlar. Kusura bakmayın ya. Evet, Demir'in burada bayağı fazla ineği var. Gördüğünüz gibi yaklaşık bir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane falan yaklaşık ineği var.
Burada tarımını kurmuş.
Buralar
Küçük bir şeker kamışı. Burada buğday tarımı var.
yukarıda da var.
Vay vay. Yukarıda nere lan?
Burada.
Ha. Ay. Kusura bakmayın.
<chuckles> Ay.
Bayağı güzel arkadaşlar evi aslında. Burayı güzel bir şehir kurulur. Bayağı güzel alanı var.
İşte köy burası.
Demir'in de güzelmiş.
Krallığın içinde de şeyli farm yerleri olacak.
Demir'i de tebrik ederiz. Şimdi geldiğimiz yolu geri gideceğiz arkadaşlar maalesef. Yani <laughs> siz de mi bize mi geleceksiniz?
Birlikte gidelim.
Demir de bizim evi ziyaret edecekmiş. Atlayın. Ben yolu biliyorum. Burayı yine hızlandıracağım arkadaşlar ama full sudan gidiyoruz. Allah'tan o yönden iyi. Full sudan gidiyorsunuz.
Hızlı şekilde.
Baya. Aynen öyle. Yürümüyoruz. Full sudan. Dümdüz gidiyoruz yani. Dümdüz gitmiyoruz. Karışık biraz da. Sonuçta yani sudan gidiyoruz. Önemli olanı.
Yunuslar var.
Evet. Yolu hızlandırsam mı? Hızlandırayım çünkü daha böyle bölümde neler yapacağız neler. Evet. Hızlandırmış şekilde izleyin siz. İyi seyirler. Evet. Sonunda benim eve de geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eksi 500'lerdeyiz.
Vay vay vay.
Şurada inelim. Buraya da çünkü biz arkadaşlar bakın. Bekle bir dakika Demir.
Farklı bahçe.
Gitme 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 gitme. Gel. Arkadaşlar full sudan gidiyoruz. Ve diyorum ki Demir'le ikimiz de liman kurak. Ben buraya işte Demir oraya istediğimiz yere. Liman kurup limandan denizle ticaret yapmak istiyoruz. Bakalım ileride tabi. Gel Demir. Alma lan. İkramımız yok. <laughs> Şaka şaka. Gelin. Gelin. İkramımız koyun.
Vay vay vay.
<laughs> Şaka lan şaka.
<chuckles>
Götüremezsiniz. Evimizde, bizim evimizde böyle. İlk evimizi kurduk. Gördüğünüz gibi.
Evet.
<laughs> Burada orman tatlı meyvelerimiz var. Arkanızdayım.
Bir dakika.
Ha dur, bizim de ikramımız şey ya. Ay kırdım. Buyurun. Demir Bey. Evet arkadaşlar burada Demir'in. Heh.
Yine gitti. Tamam geldim.
Bizim de ikramımız buyurun. İkramımız size.
Teşekkür ederiz.
Evet bu bölüm full ziyaretli bölüm oldu. Aldın değil mi? Gelin size evin içini göstereyim gelin. Buyurun. Evimiz böyle bizim ilk.
Tamam.
Şu anlık malikanemiz diyebileceğimiz tarz. Küçük, ufak. Üst katı da var ama daha üst kata çıkılmıyor bakın. Üst kata çıkış yok. Tadilatta. <laughs> Böyle evimiz. Vallahi siz geri nasıl gideceğinizi bilmiyorum. Size kolay gelsin.
Geri nasıl gideceksin biliyor musun Demir Bey?
Nasıl gideceğiz?
Sizi yollayayım mı? Işınlandırayım mı?
<laughs> Nasıl ışınlanacağız?
Ha?
Aa, hayır.
Işınlandırayım mı?
Hayır.
<laughs> Oo. Üst kat bu. Küçük, dar bir üst kat. Ama buraya ne için kullanacağım bir sorun.
Ne için kullanacaksın?
Bir sürü varil koyacağım buralara. Hani şu iki şuralara 1 2 3 4 1 2 3 4 tarzı. Anladın?
Anlamadım, tamam.
Ne diyeceğim?
<laughs>
<laughs> Yarım kalbi varmış. Yarım kalbi varmış. Merdivenlerim buga girdi, ses geliyor. Yeniden doğar mısınız beyefendi?
Doğdum beyefendi.
Arkadaşlar yarım kalbi varmış. Hiç de söylemiyor. Bir vurayım dedim. <laughs> Tek yedi ya. Yumruğa tek yedi ya. Neyse güzel arkadaşlar. Bu bölümde işte ufak ziyaretler yaptık. Ama daha tabii ki bölüm bitmedi. <laughs> Daha yeni başlıyoruz. İkimizin de alanlarını gördünüz. Bakalım ikimiz de güzelce ilerliyoruz şu anlık. Ama ben daha hızlıyım. Şaka şaka. Hadi hadi. Hadi bu da benden kıyak.
Ne kıya?
Hiçbir şey. Şimdi bu bölüm birkaç planım var. Burada gördüğünüz olan yeri dizayn etmek. Bence öyle yapalım. Şuradan bir merdiven çıkaralım bakın. Yani bu bölüm yapmayacağız da bunu aklımda olanı söylüyorum sizlere. Buradan bak tam buradan giriş olacak. Burası da underground, yeraltı base'imiz olur. Ve güzel bir base'imiz olur yani böyle taşlı, tuğlalı bir şeyler yaparız. Şimdi chest şeyini yapmak istiyorum. Bir de alt kat yapmak istiyorum bu bölümde. Böyle bir alt kata bir bakalım. Neler var neler yok.
Şu büyüme hızı çok yavaş ya.
1, 2. Normal Minecraft'ın büyüme hızı.
Verim alamıyoruz.
1, 2, 3, 4. 5. 5'lik iniş yeter bence. Hani üstümüzde 3 kat olacağı için şöyle olacak. Aynen aynen. Buraya da odun koyacağımız için. Tamam ya. Evet arkadaşlar ben yine hızlandıracağım maalesef, kusura bakmayın ama sıkılmayın diye. Lan ben burada kaldım oğlum. Dur bir yukarı çıkayım. <laughs> Yine sizlere hızlı bir şekilde göstereceğim. Hızlandırılmış bir şekilde ama ben evin altını full kıracağım şimdi. Bayağı evin altına da bir kat yapacağız. Bu kadar merdiven neye yetiyor ya? Merdiveni hemen yapayım. Sonra hızlandırılmışa geçebiliriz.
Bir iki ev yapıp
Köyünüz yok daha. Köy bulmanız lazım. Tamam, merdivenleri ayarlarız arkadaşlar. Şimdilik de ben bu evin altının yok edip geliyorum hemen. Siz de hızlandırılmış bir şekilde izleyeceksiniz. Hemen bir de meşale yapayım. İyi seyirler şimdiden arkadaşlar. Hızlandırıyorum. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir 20 dakika falan sürmüştür, bilmiyorum da. Sabah oldu, akşamdı. <laughs>
Ve ben balçık bulamadım.
Hatta sabah da sabah oldu. Nasıl? Bir gün geçti yani bunu yapalı. Evet, daha tam halini görmediniz tabii ki çünkü bitmedi. Odun yetmedi arkadaşlar. Şimdi birkaç odun kırmaya gittim ben de.
Bir sürü tavuk vardı burada. Tavuklar kayboldu.
Lan zombi dolmuş. Işıklandırmadık daha tabii. Zombi doğuyor. Daha bitmedi zaten arkadaşlar. Sadece bir son şeylerini size göstereyim dedim. Çünkü videoyu bitireceğiz. Artık burayı da hızlandırmayayım diye. Son yerler kaldı. Son rötuşlar denir işte onlara. Odun inşallah yeter. Ondan korkuyorum bir.
Yağmur başladı.
Evet, yağmur yağıyor. <laughs> Şöyle. Tek kalan yer duvar arkadaşlar. Küçücük bir duvar kaldı. 5 dakika bile sürmez. Hatta 3 dakika falan sürecek bura. Hem de toprak çünkü yani duvar. Ve neredeyse bitti arkadaşlar. Bakın. Bu bölüm bayağı iş yaptık. Demirle buluştuk. Demirin yerini gösterdim.
Evet.
Şöyle merdivenlerimizi koyduktan sonra ne güzel yağmur yağıyor. Oh! Sanki gerçek hayattayız gibi. Şöyle bir stick yapacağım arkadaşlar. Merdiven yapacağım. Son kez 3 tane. Bir tane şuraya. Bir tane şuraya. Lan bir tane daha lazım ya. 8 tane yapıp. Son merdivenimi yapıp. Lan lazım değilmiş. Neden yaptım bunu? Neyse.
Hiçbir yumurtadan çıkmadı.
Arkadaşlar. Son kez şuraya da ışıklandıralım. Ve yeni depomuzun mahzeni mi diyelim artık, depo mu diyelim. Hepsi olur. Yeni yerimizin ilk şeyi bitti. Evimiz baya güzel oluyor bakın. Aslında buraya fener de yapabiliriz. Fener de bence yakışır buraya. Meşalelendirdik. Şuraya da koyduk mu mis gibi bir depo oldu. Buraya ben bir sürü varillerle dolduracağım. Demir de bu bölüm yeni evler yapıyor galiba, bilmiyoruz ama bugün ziyaret ettik. Neler yaptığı hakkında daha yeni hiçbir fikrimiz yok. Biz de üst katı ve alt katı oluşturduk. Yarın, yani yarın diyorum, bir dahaki videoda da onların içlerini doldururuz ve tarıma geçeriz artık. Hayvancılığa da geçebiliriz. İkisinden biri. Bakalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşürüz Demir.
Bay bay.
Bu arada beğenmeyi unutmayın.